Herkese merhaba arkadaşlar. Bed, BEDWARS oynuyoruz böyle. Ben yeşil, ben, ben yeşil seçiyorum. Yeşil.
Yeşil. Bir dakika dur, ben de bir seçeceğim.
Kırmızı. Mavi.
İşte mi abi? Zink.
Başladı. Tahta kılıç. Hadi bak, demek ki devam. Hadi ya, bir tane paramızı aldık.
Aa, para mı veriyor bu oyun?
Ay bana ne işi demir demir.
Tamam, para veriyor zaten. En güzel iksiri geldi.
Ben bet koruyorum vallahi bet.
Dırış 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 dırış.
Bet koruma gücü. Rüzgar.
Bak! Bak!
Hayır. Düştüm ya. Sıçayım şansıma ya. Aa lucky, aa lucky block aldık. Vay tamam. Tamam tamam tamam, çok iyi. Çok iyi beyler, çok iyi çok iyi çok iyi.
Ah, ah.
Lucky bloklar gelsin. Ha aha. Gel lan.
Ne avradını gördü beni. Gördü beni.
Gel.
Bak amacım oradaki Lucky Block.
Pastayı aldım ağzına, al kafana pasta atacağım.
Ve pasta atılmıyor, yeniliyor.
Y yeni yok. Lan.
Yedi ya. Hayvan herif. <coughs> Pasta gibi tipim var. Dediğimize dönelim.
Hayır hayır hayır. Çok korkuyorum. Rüzgar şimdi gel Rüzgar, şimdi gel, demir kılıcım var, şimdi gel, şimdi gel.
Nice. Hey!
Demir kılıcım var.
Adam sen gel lan.
Uh para.
Mustafa adam sen gel.
Neden geliyorum? Hayır ya.
Tamamdır.
Abi ya. Aha. Gel lan buraya.
Gel gel adam sen gel gel.
Lucky blokları aldım. Lucky blok, lucky blok, lucky blok.
İşte.
Rüzgar, ben, Rüzgar intihar ediyorum Rüzgar.
Ye.
Gel lan gel gel. Ay gördüm elimdekini.
Bir yerinde dursana. Alaka ya.
Beyaz atlıyor.
<laughs> Hayır ya. Yanlış şey yaptım. Kendimi boşluğa attım.
Rüzgar ne yaptın? Ne oldu? Rüzgar, Rüzgar öldün değil mi?
Evet.
Oğlum çünkü ben aşağı balonla atlamışım, tekrar geldim.
Şerefsiz. Taktik.
Mustafa ölmez. Mustafa ölmez.
Öldüreceğiz o zaman Mustafa'yı. Bizden Mustafa'yı öldürmeliyiz. Şimdi full demir setli bir psikopatım, bana yaklaşma. Demir setim bu arada.
Ayıp oldu. İki dakika kapat bir. Gel Yiğit. Gel. Şurada konuş. Alo. Gel gel.
Demir kılıcım içinden geçelim.
Arkadaşlar geldim. Su içmeye gitmiştim.
Ee, şu an ben base'teyim.
Ya.
Basılıyorum. Bunlardan da alayım bir sürü bir sürü bir sürü.
Lucky Block gelmiş lan bir sürü. Oo!
Ne oluyor?
Oğlum nasıl uçuluyor ya? Rüzgar söyler misin? Rüzgar nasıl uçuluyor? Gel lan buraya. Ya abi nasıl demir ses çekebiliyorsun?
Öldü mü lan?
Diyor bir çok kolay oldu ama bu ya. Tekrar.
Ay! Hayır ya.
Çok kolay oldu ama ya.
Bana mı diyorsun lan?
E oğlum çok kolay oldu bu tur ama.
Niye?
İşte ben bayağı iki kere aşağı düştüm. Rüzgar elinde gitar var Rüzgar.
Ben şarkı çal.
Çalıyoruz mu oyunlar müziğini açayım bir.
Çalınmıyor. Çalın. Dın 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 dın. Lucky Block. Ha? Ha, Lucky Block'lar ya lan.
Tabii.
Ne yok bana değil.
Daha şarkı söylemeyeceksin, tamam mı? Bir daha şarkı söyleme.
Ne tamam. Tamam. Hayırdır lan?
Build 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 on air build build build.
Hayırdır lan? Gel lan bir de buraya. Seni orada görürsem bir daha atarım sana bunları.
Base yap base yap base build build base build base. Bayağı girmiştim şu an Bedwars oyuncusu gibi.
Gel lan buraya.
Yukarı build yukarı yap yukarı build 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 build.
Gel buraya çabuk buraya geliyorsun.
Şey bitti, şey bitti. Çok sıkıldım. Şuraya.
Rüzgar öldün mü?
Electric Strike.
Rüzgar öldün mü?
Ben şu an yukarıda bekliyorum.
Aa! Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel gel. Gitti, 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 gittik. Neredesin lan?
Bile. Arkadan uçtum bile. Ya blok. Nereden geliyorsun ya? Nereden geliyorsun? Aklımı çeldin. Zınk! Zınk! Taktik harbiden çok işe yarıyor bu arada.
Zınk! Lan lan lan. Gel lan buraya Rüzgar.
Zınk!
Zınk zınk. Rüzgar.
<laughs> Hasar yedin mi?
Sende o var, bizde Rüzgar yok mu?
Zınk!
Aa, lucky block.
Bakayım blok!
Al al. Tok zınk. Zınk.
Zınk! Oy bir tane vurdum. Bitmiş.
Bir şey çıkmıyor ya.
Kum. Bitti, okum bitti.
Düşmem. God bridge yaparken düşmek istemiyorum. Yukarı doğru bridge. Yukarı doğru yap. Şuraları koy. Let's go. Tamam. Yapalım.
Hayır Rüzgar, hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır.
Hadi be.
Hayır hayır. Aa dünyada gibi. Allah. Çıkmadı. Lan. Ya abi şansıma ya.
Öldün mü?
Ay ölmedim de başka birisini kanka. Ee, kanka la, e, Lucky. Aha kanka Lucky Block aldım kanka. Kendimden bir tane daha çıktı. Aha, aha.
Hayır ya. En iyi şey gelmiş. Güzel bir şey gelmiş.
Rüzgar.
Heh.
What?
yetmiş sekiz tane. Tamam. Speed build yap. Şunları koy. Bu arada çok fena speed build yaparım ha bu oyunda, haberiniz olsun. Al şuraya vur. Şunları bas. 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 Seni güçlendir. Devam.
Rüzgar vallahi diyorum. Gelseydin keşke Rüzgar. Benim de yok.
Bridge'ini yap. Bridge'ini yap. Şunları koy. Şöyle kır. Domuzu kır. Domuz değil pardon bu. Şu lucky block'u kır. Elması al. Diğerlerini kır. Buna doğru git. God bridge'ini yap. Blokları koy. Blokları koy. Yatağı kır.
Rüzgar.
Heh.
E, ben, ben, bana, bana, bana çok güzel bir şey geldi var ya.
Bunları kır. Bunu kır. Şunu al. Bunu koy. Al şöyle. Bunu al. Seni şuraya koy. Demir. Şunu al. Seni buraya koy. Mi değil. Seni, seni şöyle koy. Şuraya koy. Bunları al. Şunları koy. Kırmızı kır. Bridge'ini yap. Şunları koy. Oh, şunları koy. Speed bridge yap. Şunları koy. Sen gidersin speed bridge değil. Şunları yap. God bridge'ine devam et.
Of Rüzgar çok güzel şeyler çıktı var ya Lucky Block'larında. Sen gittin Rüzgar, sen gittin.
Şunları yap. Şunları koy. Demir blok. Hayır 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 hayır. Kırmayacağım. Sadece ortalarda topluyorum. Şöyle şunları yap. Şunları yap. God bridge'ini yap.
Ya vallahi bak çok güzel kılıç geldi Rüzgar, bak gidersin.
Bu kırılmıyor ya. Buna bir sıkıntı. Bozukmuş. Uf. Oğlum çok güzel şeyler çıkıyor. Oğlum bana dünya kadar bed çıktı lan. Aa yendim. Yendim, yendim. Arkadaşlar yendim, ye. Arkadaşlar yendim. Arkadaşlar çok kısa oldu video. Kendinize iyi bakın. Bay bay.